Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee yüz yirmi beş C C motor inceleyeceğiz. R K S Pride yüz yirmi beş. Eee, aslında daha önce çektiğimiz videodaki motorda aynı, bir farkı yok. Sadece yüz yirmi beş C C, bizimki sek-, yani daha önce çektiğimiz videoda seksen C C'ydi. Burada yüz yirmi beş C C bir motor inceleyeceğiz. Evet, şimdi nasıl çalıştığından haber verelim. Yani böyle. Ee, şimdi arkadaşlar daha önceki videoda da motorumuzda aynı model. Buraya yapacaksınız ki çalışsın. Yoksa böyle olursa çalışmaz. Bakın. Çalışmıyor. Ve bunda gaz vermeniz gerekiyor. Çalıştırdınız. Evet, şu an çalıştı. Güzel. Aslında yüz yirmi beşlikler daha güzel. Şimdi isterseniz bir test sürüşü yapalım. Arkadaşlar bir önceki motorda da olduğu gibi arka bagajımız var. Yani koltuk altı bagaj. Açtık. Burada normal eşyalar var. Kimlik, ruhsat pardon. Ee, öyle işte arkadaşlar. Bunu da böyle kapatıyorsunuz ve kapanıyor. Evet, başka diyeceğim bir şey yok herhalde. Burada korna, burada sinyal, burada uzun kısa, burada start stop, burada da, e, engine butonu var. Buralar boş arkadaşlar. Burada dörtlü yok bu arada. Dörtlü koymayı unutmuşlar. O yüzden buradan bir burayı kırdım. Mesela Siesta'ya daha çok, e, iyiydi. Çünkü sinyalleri, e, dörtlüleri falan daha iyiydi. Neyse biz bunu bir park edelim.